Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Elit Klinik'in Katılıyorum Katılmıyorum programında bugün hocalarımıza 10 tane soru soruyoruz. Dürüst cevaplarını bekliyoruz.
Buradayız.
Danışanın verdiği bahanelere bazen inanıyormuş gibi yapıyorum.
Yapıyoruz.
Bazen.
Bazen.
Egzersiz veya diyet listemi kendimde düzenli olarak uyguluyorum.
Yani uyguluyoruz ya.
Yani hep uygulamıyorum ya <laughs> maalesef.
Ama <laughs>
Bu meslek hayalimdeki meslekti.
Evet.
evet.
Danışanın söylediklerini not alıyormuş gibi yapıp aslında almıyorum.
Katılmıyorum.
Katılmıyorum.
Not almasam bile hep dinliyorum.
Alıyoruz.
Sosyal medyada başka fizyoterapist veya diyetisyenleri stalkluyorum.
Evet, yani sosyal medyada bizim bir işimizin parçası.
Aynen. Ve yurt dışını da takip etmek çok güzel oluyor.
Yenilikleri. Evet, yenilikleri takip ediyoruz.
Bugün egzersiz yapmalıyım ya da aynı diyetten devam edelim dediğim üşendiğim seanslar oldu.
Yani nadiren <laughs> benim yaptığım oluyor.
Yani katılıyorum ya da katılmıyorum. Arada. Hep değil. Çoğunlukla hep değiştiriyoruz.
Danışanın önerdiğim şeyi yapmadığını anlayıp çaktırmadığım anlar oldu.
Çok. <laughs>
Maalesef. Yani ikimizin de işinde takip ve danışanın desteği çok önemli. Bazen
Bir de çaktırıyorsunuz ya. <laughs>
Sosyal medyada gördüğüm yanlış bilgiler yüzünden sinirlenip story attım.
maalesef çok oluyor.
Çok oluyor aynen.
Aynı soruyu 10. kez soran danışanlarım oluyor.
20 bile oluyor. <laughs>
Klinik dışında danışanla karşılaşınca tanımamazlıktan geldiğim oldu.
Yok ya. Benim
Benim arada oluyor. <laughs> Yalan yok şimdi.
bütün danışanlarım canım.
Dürüst olalım.
Dürüstüm. <laughs>
Sizin de bize merak ettiğiniz sorularınız varsa
Yorumlarda buluşalım.
görüşmek üzere.